Suyun şiddeti değil, sürekliliğidir. Şimdi başarıda benim nadiren olur böyle bildiğim, tanıdığım değerli öğrenciler. Hep bütün öğrenciler bizim için değerli. Ama çalışma anlamında takdir ettiğim iki tane figür var karşımda. Yani yılmadan bir öğrenci nasıl başarılı olur? İçeriye kapandığında evet denemeleri kötü gitse de işte bu evet olacak dediğinde buna inanan, canı gönülde bağlanan iki öğrenci var burada. Gerçekten önemli bu öğrencilerimizi söyleyeceğim. Soru cevap şeklinde de gidebiliriz. Ceyda'yla Dilan'ın nasıl çalıştığı, sonuçta her dönem birçok öğrenci aynı problemleri yaşıyor ama bu çocuklarımız bir de özellikle Ceyda'nın dershane olmadan sadece etüt merkeziyle bu işi götürmesi ayrıca bir başarı. Takdire şayan. Dilan'ınki de keza o dershane öğrencimizdi bizim. Tanımaktan da gurur duyduğum iki öğrenci oldu. Çok da mutlu oldum. Çocuklarla devam edelim. Arkadaşlar nasıl gidelim? Ceyda seninle başlayalım mı?
Başlayalım hocam. Ben tam olarak ne söyleyeyim? Yani bir soru mu soracaklar yoksa ben şu an...
Soru cevap şeklinde de gideriz. Soru cevap şeklinde de gideceğiz. Sen mesela geçen sene özellikle seninle tanıştığımız o Eylül-Ağustos dönemiydi sanırım. Etüt başlamadan önceki dönem. Çalışma disiplinin Mart ayında içeri kapandın biliyorsun. Sen de içeriye kapandın.
Evet.
İşte özellikle şu an mesela yarı yıl tatiline gelmek üzereyiz. Bu öğrencilerimize senin tavsiyelerin neler olacak? Sonra Dilan'a geçeceğim. Ne önerirsin sen, nasıl çalıştın? Bizim başarımızda ana kriterler nelerdi?
Hocam şöyle tabii ki bu hani herkes biliyordur ama en başta gerçekten çok düzenli çalıştım. Hani siz de bana bir sürü program yaptınız ve ben onu gününe gününe uymaya çalıştım. Ve mesela hani bir konuda takıldıysam onun üstüne çok gittik. Hani bırakmadım. Hani bazen olur, ben 12. sınıfken mezuna kaldım ben. 12. sınıfken ben de yapamadığım zaman bırakıyordum. O konuyu es geçiyordum. Ama bırakmamak gerekiyor. Çok düzenli çalışmak gerekiyor. Hani günde bir gün 20 atıyorum 10 saat 15 saat çalışmak yerine her gün 7 saat çalışacaksın ama her gün çalışmak bence çok avantajlı bir durum. Programlı çalışmak önemli hocam. Yani belli bir programın olacak, belli bir yönlendirmen olacak, çözeceğin kitaplar belli olmalı, çözeceğin denemeler belli olmalı. Onun dışında hani şu an hani koronadan dolayı ben Mart ayında eve tıkıldığım zaman bir boşlama olmuştu. Çünkü bir psikolojik olarak. Şimdi herkes evde, o yüzden hani bence bazı günler bilmiyorum o hafta çok düzenli çalışıp bir akşam kendine böyle bir film günü, dizi günü yapılabilir bence. O da psikolojik olarak bırakmamalarını sağlar. Çünkü hani sınava bir ay kala bile çok çalışıp bir ay kala bıraktığın zaman da iş yürümüyor. Sınava kadar hep düzenli çalışmak gerekiyor. O yüzden bence hani düzenli ve dediğim gibi hani kendini sıkmadan psikolojik olarak da iyi olarak çalışılabilir gibi düşünüyorum.
Yani ben böyle yaptım.
Ceyda, şimdi sen mesela sabah etüde gidiyordun. Muhtemelen sen herhalde 2-3 günde bir mi görüşüyorduk hatırlamıyorum ama ben. Şimdi sabah içeri kapanıyordun etüde, akşama kadar ciddi bir çalışma yapıyordun. Mesela seni böyle motive eden şey neydi? Bu ciddiyetle, bu özveriyle çalışmana sebep olan şey.
Ya hocam açıkçası benim şuydu. Bir kere ben mezuna kaldığım için çok pişman oldum. Çünkü kendime güveniyordum. Yani yaparım falan kafasındaydım. Ama mezuna kalınca birden düştüm böyle. Demek ki öyle olmuyormuş oldu. Ve hocam hani mesela bakıyorum ev hanımları var falan filan. Hani bir kadın olarak ileride gerçekten iyi bir mesleğimin olmasını istedim. Yani güçlü olmak istedim. Zaten tıpta hep hayalimdi. O yüzden beni motive eden bu oldu. Hani Ceyda bak bir yıl dayan, sonra zaten peşinden devamı gelir. Üniversite çok önemli falan diye. Beni motive eden bu oldu. Dediğim gibi hani bir kadının güçlü durması, ayaklarının üstünde durması beni sosyal hayat anlamında çok etkiledi. O yüzden biraz da.
Şeyi hatırlıyorum, onu sorayım sana, bu önemli. Mesela biz seninle çalışırken sen şey diyordun, hani hatırlamıyorum konunun ne olduğunu. Hocam ben bu konuda zorlanıyordum geçen sene. Bunun üzerine duralım dediğin o zor konuları mesela nasıl bir özveriyle hallettin? Ne önerirsin o konuda mesela? Çünkü bunu yaşayan çok çocuk var.
Yani hocam özellikle mesela EBOB EKOK, yani ben hep böyle siz koydukça hep onu erteliyorduk, hatırlıyorum. Hani hep o hafta bitiremiyordum, bitiremiyordum. Ama sonra zaten bir süre sonra diğer konuları hallettikçe diyorsun ki hani bundan gelecek soru da kolay olabilir. Ve mesela o sorunun çok başlangıcını sorar adam. Ama sen o konuyu hiç çalışmadığın için çözemezsin. O yüzden de ben biraz ne bileyim bunu kafada aşmak gerekiyor. Yani çalıştıkça dedim ki bu konuyu halletmem gerekiyor. Kendimi ona odakladım. Sonra da işte videolar izledim. Bir olmadı, iki olmadı. Sizde de çok görüştüm. Hocam olmuyor, konuyu yapamıyorum falan. Ama bir süre sonra rayına oturdum. Gerçekten insan kafasına koyduğu zaman yapabilir herkes. Öyle düşünüyorum.
Bu cümle çok önemli. Yani bir olmuyor, iki olmuyor olmaması normal ama en normal olanı da mesela cümlenin sonunda bahsetmiş olduğun kafamıza koyduğumuzda biz bunu yapacağız dediğimizde yapmış olman çok güzel. Şimdi tabii burada uzun soluklu bir çalışmaydı. Öğretmenleri mesela yeteri kadar kullandığını düşünüyor musun? Bununla mesela arkadaşlara bu noktada önerilerimiz olsun. İşte
Hocam şöyle, evet siz söyleyin, ben sonra cevaplayayım.
zamanı verimli kullanma noktasında mesela haftanın kaç günü bu yoğunlukta çalıştık. Onları da sen, biz söylediğimiz zaman öğretmen lafı oluyor. Sen söylediğin zaman en azından bir akrandan duymuş olmaları ayrı bir olay.
Hı hı. Tabii hocam şöyle söyleyeyim. İlk başlarda hani şunu söyleyeyim çünkü ben de 12. sınıfı falan geçirdim, 11 falan. Hani düzenli çalışıyordum ama çok çalışmıyordum, çok ciddiye almıyordum, hocaların çok peşinden koşmuyordum. Ama mezuna kalınca şunu fark ettim ve benim bir tane daha matematik hocam vardı. Hani siz öğretmenin peşinden gideceksiniz. Tam hep hocaları yakalamaya çalıştım her yerde, hocam bu soru, hocam şu soru. Yani çok fazla peşinden koştum. Zaten öğretmenler böyle öğrenciler bence daha çok ilgilenir. Hani öğretmen sizle ilgilenmeyebilir, siz öğretmenin peşinden Koşun diyebilirim ben. Çünkü öyle yaptım. Ve mesela dediğiniz gibi biz sabah etüde gidiyorduk. Benim Deniz'i biliyorsunuz. Onunla yani mesela 10'da başlıyorduk. Molalarımız oluyordu. Kahve molaları, yemekler falan. Sonra ben hani akşam eve geldiğim zaman da bir iki tekrar yapıp sonra ben televizyon izliyordum. Ablamla film izliyordum falan. Hani cumartesi pazar da bu yoğunlukta geçiyordu dediğim gibi. Cumartesi de atıyorum daha erken uyanıyordum. Ama akşamım bana kalıyordu. Ve böylece hem ders çalışmış oluyorsun, bir de hani şu çok olur. Çalışan insanda da çalışmadan insanda da gece yatağa başını koyduğun zaman ya ben çalışmadım, benim sınavım var, vicdan azabı. Ve bu vicdan azabı da insanı çok rahatsız eder bence. Çok yıpratır. Yani o yüzden de bence düzenli çalışılıp akşamı da kendine ayıran insan bence çok rahat bir şekilde istediği hedefe ulaşır gibi geliyor.
Hayalin tıptı ve hayalini gerçekleştirdin. Çok zor muydu?
Ya hocam şimdi bakınca çok kolaymış gibi geliyor. Hani şimdi bakınca ben hiç bir yıl o kadar çabalamamışım gibi geliyor ama o dönemlerde çok zorlandığımız tabii ki oldu.
Değil mi?
Yani of artık bitsin, hadi bitsin falan oluyorsun. Ama gerçekten şimdi hani ne mezuna kalmışım, sanki ne çok tempolu çalışmışım, hiç öyle gelmiyor. Çok normal geliyor. O yüzden geçici bir durum. Onu bilerek bence çalışsınlar. Çünkü seneye istedikleri, hedefledikleri yerde olduğu zaman o kadar güzel oluyor ki gerçekten böyle kendini çok başarılı, çok gururlu hissediyorsun. O yüzden de öyle yani.
Şimdi Dilan'a geçeceğim. Sen oraya geçtiğimde işte deneme sınav periyotların, işte yine eksik olduğun konulardaki öğretmenlerle olan irtibatın, bu konuları yine biraz daha düşünerek devam edeceğiz soru cevap. Ki öğrencilerden de çocuklar siz de soru sorabilirsiniz. Chat'te de devam edebilirsiniz. Mikrofonunuzu açabilirsiniz. Evet Diloş, gelelim sana. Şimdi Dilan Turna'dan teşekkür ederim tatlım.
Merhaba hocam, nasılsınız?
İyidir, sağ ol. Dilan'la biz geçen sene tanıştık. Bizim dershane aracılığıyla. Tanımaktan da çok mutlu olduğum, gerçekten disiplinli, terbiyeli, ders disiplini olan bir çocuktu.
Ben de hocam.
İşte onun da hedefi hukuktu. Evet, o da tabii bocaladı, olur mu olmaz mı endişelerimiz oldu ki birçok sıkıntı, stres anlamında yaşadık. Ama ben ona hep güvendim, bu olacak dedik ve oldu. Dilan, sen de bir eşit ağırlık öğrencisi olarak, bir hukuk öğrencisi olarak şu an aramızda muhtemelen eşit ağırlıkçı öğrenciler de var. Çalışma noktasında ne önerirsin? Sende de yılmalar oldu, içeriye kapandın.
Evet.
O yorgunluğu nasıl attın? Seni motive eden şey neydi?
Hocam öncelikle ben beni dinleyen arkadaşlarıma kendimi tanıtayım. Ben Turna 84 binden bıraktım mezuna ve mezun senemde de 11 bine çektim. Hani siz hep böyle başarılı oldular diyorsunuz ama neyi başardığımı da görmelerini istedim. 11 bine çektim arkadaşlar. Tam bu zamanlar sanırım 15 tatilin falan geldi. Gerçi şimdi hep tatil gibi ama zamanlar tabii ki dönüm noktasıydı. Denemelerimin netleri artmaya başladı. Ve 15 tatilde biz de evdeydik hep.
Yani burada hep düzenli olmaya çalıştım. Evde olmak aslında çok sıkıcı gibi gözükse de bence arkadaşlar bir avantaj. Çünkü işte dershaneye gideyim, üstümü değiştireyim, kalkayım, kahvaltı yapayım gibi zaman kayıplarınız yok. Online dersinizi pijamalarınızla dinleyebilirsiniz. Bence bu size zaman kazandırır. O yüzden herkese öncelikle düzenli olmalarını ve evde kendilerini disiplin edebilmesini öneririm. Uyku düzeni benim için çok önemliydi hocam. Gece geç vakte kadar çalışıp vicdan rahatlatmalarını hiç önermiyorum arkadaşlar. Ben bunu çok yapmıştım.
Önemli bir olaya değindin. Gerçekten ben de aynı kanaatteyim. Bu verimli çalışma değil. Bu konuda biraz daha devam edelim. Evet.
Daha sonra ben bu döneme kadar çok fazla stres yapıyordum. Çünkü mesela kendimden örnek vermek gerekirse ben en fazla TYT'de 20 tane matematik işaretleyebiliyordum. Bu mesela annemin de çok dikkatini çekerdi. Ben bu konuda Serkan hocama ağladığımı hatırlıyorum. İşte 20 matematik hocam, yani üstü olmuyor, net de değil. Sadece 20 işaretleyebiliyorum. Ama üstüne gittikçe arkadaşlar gerçekten ve doğru kaynak seçimiyle netleriniz gerçekten artıyor. Ben yani bir zaman o kadar yılmıştım ki çünkü artmıyordu. 20'nin üstüne çıkamıyordum. Ama sonrasında gerçek sınavda da zaten 27-28 gibi bir net yapmıştım. Yani onun için de 32-33 tane işaretleyebilmiştim. Tam bu zamanlarda dediğim gibi benim için büyük bir dönüm noktasıydı. O yüzden şu an istedikleri netlere ulaşamayan arkadaşlar hiç endişelenmesinler. Üstüne gidiyorsanız gerçekten olacaktır. Ben Serkan Hoca'nın bir lafını hatırlıyorum. Turna demişti, ben emek verip de yapamayan hiç görmedim. Hani bir örneğini görmedim ekstra bir durum olmadıkça. Gerçekten öyle. Yani ben de buna bir örnek teşkil ettiğimi düşünüyorum. Çalıştım ve oldu. Bu şekilde. Böyle hocam.
Evet.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Kim? Buyurun.
Bu 20 tane soru işaretleme mezun zamanınızda mı olmuştu yoksa 12. sınıf zamanınızda mı?
Evet. Evet.
Erkin yayında bunu.
Mezun zamanımda olmuştu. Yani mezun olmama rağmen 20 tane matematiğin üstünü işaretleyemiyordum. Ama sonra dediğim gibi arttı.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi Turnacığım, özellikle bizim grupta eşit ağırlık anlamında öğrencilerin eksikleri özellikle matematik özelinde çok oluyor.
Evet.
Şimdi bizim hep ben sana derdim ki benim için senin de kota 25 nettir. Biz onun 25 neti kurtardığımız zaman korkmana gerek yok ki öyle oldu ama şimdi o dönemde senin bu sancılı süreci matematik noktasında nasıl başardın?
Evet.
Mesela 28 nete işte evrilmemizin altında yatan şey tabii ki bir sihir değil. Sen çok düzenli çalıştın ve hak ettin. Bu ayrı bir konu. Ama kaynak anlamında işte matematiği haftanın kaç gününe yaydığın noktasında, kaçar soruyla konuyu götürdüğün konusunda bunlara da biraz değinir misin?
Tabii hocam, matematik eşit ağırlıkçıların gerçekten yani böyle sancılı bir dersi. Benim için de öyle oldu. Özellikle TYT noktasında. Ben soru kısmını hep sizinle görüştüğümüz, yaptığımız programlarla hallettim. Siz işte bana kaç soru verdiyseniz, o gün 30 ise 30, 50 ise 50, 100 ise 100 üstüne koyarak ve ben en temelden başladım. Mesela hani kaynak ismi vereyim. Çap yayınları vardı. Bilirsiniz yani çok basit. Benim yani şu an lise 2'ye giden kardeşim çözüyor. Basit ama mesela önce ondan mantığını öğrendim. Mantığını çözdükten sonra bilirsiniz daha üst bir kaynak seçtim. 3D'yi çözdüm. Ondan sonra daha da üstünü seçtim. Acil bitirdim. Arkadaşlar zaten yani piyasadaki mesela en zor kaynak acildir. Sınavda acilden daha zor bir soru gelme ihtimali pek de yok mantıken düşündüğümüzde. Yani böyle basite indirgersek aslında belli başlı böyle kaynakları çözdüğünüzde içiniz gayet rahat edebilir. Ben denemeleri yani daha önceki yılların sorularını çözdüğümde acilden daha zor bir soru geldiğini görmedim. O yüzden bence doğru kaynak, bilinen kaynak ve sınava yönelik olan kaynakları seçerseniz, bilmiyorum bu yıl hangileri belki değişmemiştir. İçiniz gayet rahat bir şekilde girebilirsiniz sınava. Zaten denemelerinizdeki olan artış sizi motive edecektir. İlla ki artacak bu. Hiç korkmayın yani.
Turnacığım, Türkçemiz bizim mesela paragraf konusunda da sen Türkçe'de iyiydin.
Evet.
Paragraf konusunda arkadaşlarına mesela önerin ne? Biz düzenli paragraf çözdük ama işte sendeki bu düzenlilik sana ne kadar yaradı?
Evet. Gerçekten çok işime yaradı hocam sizin de sayenizde. Zaten hemen hemen her gün paragraf sorusu koyuyorduk programıma. Ama şurada eminim ki aramızda paragraf çözmekten bıkan insanlar olmuştur. Ben de bıktım. Ve ben şu yolu izledim aslında. Bu bana her zaman daha mantıklı geldi. Kendime Türkçe denemesi aldım ve her gün bir tane Türkçe denemesi çözdüm. Yani hem paragraf çözmüş oluyordum, hem dil bilgisi konularını unutmamış oluyordum. Genel Türkçe denemesinde de bir deneme yapmış oluyordum, yani kendimi görmüş oluyordum. O yüzden paragraftan sıkılan arkadaşlara deneme öneriyorum. Özellikle bu dönemde denemeyi kesinlikle öneririm.
Evet, teşekkür ederim Turnacığım. Ceyda, gelelim sana. Dediğim gibi şimdi dershaneye gitmeden, yani hem online işte internetteki derslerle hem etüt merkezine gelen kısmi saatlerde var olan öğretmenlerin çabasıyla sağ olsunlar, emeklerine sağlık, o arkadaşların sana yardımıyla hayalini gerçekleştirmiş oldun. Bu konuda mesela senin yine o düzenlilik noktasında devam edecek olursak tükettiğin kaynaklar mesela bir fizikte, mat 2'de tükettiğin kaynak sayısının, çözdüğün soru sayısının senin bu başarındaki etkisi, işte deneme sayısı mesela burada önemli. Dönem sonuna doğru çok ciddi anlamda deneme tükettin sen.
Evet.
Bunların sana faydası da ne durumda olduğunu onları da paylaşır mısın arkadaşlarınla?
Evet hocam. Hocam şöyle söyleyeyim, dershane bilmiyorum ben hani o zaten 38 binden mezuna kalmıştım. Hani çok konu eksiğim illaki vardı ama hani aşırı yoktu. O yüzden de ben hani internette de gerçekten artık YouTube'da her dersten bir sürü öğretmen anlatıyor zaten. Oradan dinlemeyi tercih ettim. Zaten sizin Eylül'de yanınıza gelmiştim. 2-3 ay içinde biz o ders videolarını tüketip sonra full soru bankasına dönmüştük. Hocam çok soru çözmek bence çok büyük avantaj. Çünkü hani MEB'in nereden soracağını bilmiyorsun. 7 kitap çözersen 7 farklı bilgi öğreniyorsun. 7 farklı seçenek görüyorsun. Bu her zaman daha tabii ki bir avantaj. Deneme de aynı şekilde. Ki benim de bir sayısal olmama rağmen hatırlıyorsunuz TYT matematiğim kötüydü. Bayağı kötüydü. Yani ben de 20'lerde falandım. Ve bununla tıpa gitmek gerçekten çok imkansız gibi bir şey.
Evet, bu önemli, evet.
Ve ben hani gerçekten problem çözmeyi hiç sevmiyordum. Ama sonra her gün siz de hani yapmıştık. Her gün problem üstüne gidiyorduk, paragraf çözüyorduk. Onun büyük avantajı oldu süre bakımından da. Çünkü hani süre tutarak çözsünler bence. Hani büyük ihtimal öyle yapıyorlardır ama yapmıyorlarsa öyle yapsınlar. Çünkü hani böyle tuttuğun zaman 10 dakika ona göre çözmeye çalışıyorsun. Yoksa sen ders çalışırken onu çözeyim yeter kafasında oluyorsun. O yüzden süre koymaları bence çok önemli. Onun dışında dediğim gibi bir sürü kaynak çözsünler ama dediğim gibi bir tane bile bence öğretmene sormadıkları boş sorusu yanlışları kalmasın. Yani mesela ben hani bir süre sonra o bana aşılandı. Mesela bir tane bile geçmişte kalmış boş sorum varsa kitabı kapatmadan önce bir bakıyordum. Aa bak bunu yanlış yapmışım, neden yanlış yapmışım falan diye çok üstüne gidiyordum. O yüzden bunun da büyük avantajı oldu. Yani öyle.
Çözülmüş soruları mesela senin yapamadığın ve öğretmene çözdürdüğün soruları yeniden bir feedback yapıp dönüş yaptın mı Ceyda? Onları da irdeledin mi?
Hocam yaptık hatta Ali Hoca ile matematikte mesela çok iyi soruların yanına hep yıldız atıyordu Ali Hoca. Ben de hani aa, bu soru iyiymiş, bunun bir daha karşıma çıksa nasıl çözdüğümü unutabilirim falan oluyordum. Yani güzel sorular oluyordu. Ben onları mesela kesip bir defter yaptım.
Ondan sonra da mesela böyle işte son bir ay iki ay deneme çözdükten sonra akşamları öyle bir göz atıyordum. Aa bak bu öyle bir soru vardı. Şu şuydu falan diye. Öyle yapmıştım evet. Yani kitapları kesmiştim.
Güzel. Yani burada işte bizim için önemli olan, çocuklar için önemli olan şey sizi iki öğrenciyi başarıya götüren, tabii ki sonuçta bunlar bilinen şeyler ama sizin ifade etmiş olmanız, direkt yaşanmış olarak bir öğrencinin bunlardan faydalanmış olması bizim için ayrı bir kazanım. Bu çok önemli. Bunun dışında sizin önereceğiniz, arkadaşlarınızla paylaşacağınız, aklınıza gelen neler var? Bunları da ifade edebiliriz. Özcan Hocam, senin soruların varsa senden de alabiliriz. Çocuklar, arkadaşlarınıza soru sorabilirsiniz. Chat'ten de sorabilirsiniz. Paylaşmak istedikleriniz varsa soralım. Çünkü ben grupta da size söyledim. Bu iki öğrenciyi iyi dinleyin. Gerçekten ortalama bir öğrenci grubunun hikayesi var çocuklarda. Bu hikayeden, bu kulvardan çıkıp ben Türkiye'nin sonuçta bir medeniyette, Ceyda senin Bolu'daydı değil mi?